Benim gözümde Çanakkale. Bilmezdim bu zorluklarla kazandığımızı, bilmezdim bu kadar ananın ağladığını, bilmezdim benim yaşımdaki çocukların asker olduğunu, bilmezdim Çanakkale'de bir devrim battığını, bilmezdim ben yemek beğenmezken sizin ekmeğe muhtaç olduğunuzu, bilmezdim şarkılara söz olmuş destanınızı, bilmezdim Çanakkale'de toprağın kanadığını, bilmezdim Çanakkale'de bir devrim battığını, bilmezdim şehit olmanın gururunu, bilmezdim Türk olmanın gururunu, bilmezdim Çanakkale deyince yüreklerin sızladığını, bilmezdim Çanakkale'de bir devrim battığını, bilmezdim savaşta yuvaların yıkıldığını, bilmezdim yüce şehitlerin ölümsüz olduğunu, bilmezdim atalarımın kahraman olduğunu, bilmezdim Çanakkale'de bir devrim battığını.